Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size bir video daha hazırladım. Bu sefer parkur yapacağız. İlk önce parkurumu anlatmak istiyorum. Sonra da birlikte yapalım, olur mu? Şimdi ben dubalarımı kullandım. Ama sizler e, aynı renkte olan farklı materyaller kullanabilirsiniz. E, sarının karşısına sarıyı koydum. Beyazın karşısına beyazı, mavinin karşısına maviyi, kırmızının karşısına kırmızıyı koydum. Sonra yere ben kurdele yapıştırdım. Siz ip e, ya da herhangi bir şey e, yapabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. E, farklı e, yönlere doğru yaptım. Ve e, sonunda da bardaklarımı koydum bitiş noktasında. Bardaklarımı üst üste koydum. E, sonra parkurumu anlatıyorum. Sarıyla sarıya dokunuyorum. Beyazla beyaza dokunuyorum. Maviyle maviye dokunuyorum. Kırmızıyla kırmızıya dokunuyorum. Ve hemen geliyorum. İpimin üzerinden, kurdelemin üzerinden dengeli bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Ayağımın bitiş noktasında, yani hemen önüne, önüne, önüne şeklinde. Ve bardağımın, dizmiş olduğum bardağımın etrafından da bir tur dönüyorum. Ve parkurumu tekrar aynı şekilde geriye doğru e, yapıp parkurumu bitirmiş oluyorum. Hazırsak videoyu başlatıyorum. Evet, şimdi sarıyla sarıya dokundum. Beyaz, beyaz, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı. Ve buraya geldim. İpimin üzerinden dengeli bir şekilde yürümeye çalışacağım. Evet, dengemi sağlayabilmem için kollarımı açıyorum. Hemen ayağımın, parmak ucumun önüne diğer ayağımı yerleştiriyorum. Evet, ve bardaklarımın etrafında bir tur döndüm. Parkurumu tekrar geriye doğru yapmaya başlıyorum. Hemen ayağımın önüne yerleştiriyorum diğer ayağımı. Ve tekrar kırmızı, kırmızı, mavi, mavi, beyaz, beyaz, sarı ve sarı. Bu şekilde parkurumu tamamladım. Umarım keyif alırsınız siz de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.